Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Suriye'den Türkiye'ye kritik şart geldi. Suriyeli yetkili Esed rejiminin şartını açıkladı. Türkiye bu adımı atmalı dedi. Beşar Esed'e yakınlığıyla bilinen Suriye Halk Meclisi eski milletvekili Şerif Eşşehade, Ankara ile Şam arasındaki diyalog için ilk şartın Türkiye'nin Suriye'den çıkması olduğunu belirtti. Suriye rejimi lideri Beşar Esed'e yakınlığıyla bilinen Suriye Halk Meclisi eski milletvekili Şerif Eşşehade, Türkiye ile olası üst düzey diplomatik görüşmelere ilişkin konuştu. Barzani ailesinin kontrolündeki haber ağı Rudaw'a demeç veren Eşşehade, Ankara ile Şam yönetimleri arasında diplomatik görüşmelerin başlamasından önce zemin hazırlanması gerektiğini vurgularken Suriye yönetiminin tek şartı olduğunu söyledi. Diyalog için ilk şartın Türk kuvvetlerinin Suriye'den çıkması olduğunu belirten Eşşehade şu ifadeleri kullandı. Türkiye bir an evvel Suriye topraklarının tamamından çıkmalıdır. Bu diyalog yolu açılabilmesi için çok önemli bir adımdır. Türk kuvvetleri İdlib'den Suriye'nin diğer bölgelerinin tamamından çekilmelidir ki görüşmeler başlayabilsin. Terör örgütü PKK-YPG'nin uzantısı SDG hakkında da konuşan Suriyeli yetkili, SDG kendisini Suriye'ye ait görüyorsa devlet de onları korur. Ama Suriye'yi parçalamak isterse o zaman farklı olur. Açık ve şeffaf bir şekilde söylüyorum. SDG Suriye hükümetinden ayrılmak ister. Devletle savaşır ve Amerika'yla işbirliği yaparak petrol kuyularını ele geçirmeye devam ederse Suriye hükümeti bunu kabul etmeyecektir ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.